Evet. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, iyi bayramlar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bu güzel akşamdan hepinize. Evet. Şimdi bugünkü akşam e, konuş, konuşmamız bir söyleşi havasında olacak. Yani bir karşılıklı spontane gelişen bir havada olacak. Geçen takipçilerimizin sorularını cevaplamıştık sizler için. Bugünkü konumuzu daha önceden zaten açıklamıştık. E, neyle alakalı olduğunu. E, bu konuyla ilgili kafanıza takılan ne varsa, özellikle şu bayramlaşma dönemlerinde en çok yaşadığımız problemlerden birisi ne? İnsanlarla yüzleşmek durumunda kalmak. Yani bayramlaşmaya gittiğiniz zaman istemediğiniz insanlarla yüzleşmek durumunda kalıyorsunuz ve bunu da din baskısı olarak görüyorsunuz. Yani din baskısı olarak görmeden e, o insanlarla yüzleşmenin bize vermiş olduğu katkıyı, psikolojimize vermiş olduğu katkıyı, bilinçaltımıza vermiş olduğu katkıyı öğrenmeniz için alanında uzman birisi, bir hocamızı davet edeceğim. E, kendisi alanında uzman, çok sevdiğim e, sevgili arkadaşım Elif Özgür hocam. E, kendisini güzel bir şekilde referans e, olarak ben kendisine sunuyorum ama güzel bir şekilde anlatacak, konuyu size izah edecek. E, katılımlarınız emin olun sizin faydanıza olacak, şu şekilde faydanıza olacak. Çünkü her zaman her an bir psikoloğa gitmeye, bir psikiyatra gitmeye, özellikle şu bayramın gergin döneminde hava sıcak, kurbanın yorgunluğu var. Bu bayramın gergin döneminde özellikle ve özellikle insanın daha çok bu gelgitleri yaşadığı bir dönemde ihtiyacı var. Neye ihtiyacı var? Şuna ihtiyacı var. E, doğru şeyleri bilmeye, doğru şeyleri öğrenmeye, e, bu doğru gördüğümüz şeylerin e, nasıl bir şekilde e, yapılmasını, yapıldığında bize faydalarının ne olacağını e, öğrenmeye ihtiyacımız var. Bu konuda sizi inşallah Elif hocamızı davet edeceğim. Davet ettim Elif hocamı. Alo. Elif hocam hayırlı akşamlar, nasılsınız?
Merhaba canım, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Maşallah.
Çok güzel bir alandayım. Çok güzel bir yerdeyim. Bu, bu arada her, herkese hayırlı bayramlar. Ee, söyleşi de olsa ikimizin arasında Elif Hocam, bunlar daha sonra canlı yayınları yayınladığımız için İnşallah faydası dokunacak diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Çünkü e, birçok e, sorular var bu konuda.
İnşallah.
Hani e, hocam işte ben istemediğim insanlarla yüzleşmek durumunda kalıyorum. Bayram gezmesine gitmek durumunda kalıyorum. İstemediğim insanlarla muhatap olmak durumunda kalıyorum. İşte hani Allah rızası için bayramda küslük olmaz hadisi var. Ee, yani güven duyamıyoruz çünkü bu insanlardan sürekli darbe yemişiz. Sürekli olarak e, bu insanlardan zarar gelmiş bizlere. Biz bu insanlara karşı, yani güven problemimize karşı neler yapmamız gerek? E, Elif Hocam, siz bu konuda ne tavsiye edersiniz? İşin uzmanı olarak ne yapabiliriz?
Teşekkür ederim canım. Ee, Müslüman, tüm Müslüman aleminin bayramını kutluyorum. Nice nice güzel bayramlara inşallah.
İnşallah.
Ülkecek güzel bayramlar diliyorum.
İnşallah.
İnsanların katkısına olmasını niyet ediyorum. Her şeyden önce.
Amin.
Evet, güven çok önemli. Ee, şöyle başlamak istiyorum. Ee, bu sürekli söylenir. Meslektaşlarımın da hep söylediği şey budur zaten. Derler ki insanın önce kendine güvenmesi der. Ama altını doldurmakta fayda var. Çünkü bu güven sadece kendine güven dendiği zaman sığ kalıyor.
Evet.
Altındaki dinamikler, dinamikler şu.
Evet.
Bir, kişi kontrolcü olabiliyor. Kontrollü oluyor. Tabii bunun her ikisini ayırmakta fayda var.
Evet.
Kontrolcü insanlarda güven problemi olur. Ama kontrollü insanlarda çok böyle bir şey yaşanmaz. Bu ikisi çok farklı şeyler.
Evet.
Şimdi kontrolcü ve kontrollünün altında da alt dinamikleri var. Bu, o dinamiklerin altında da şunlar yatıyor.
Evet hocam.
Bir, sevgi açlığı, bu olur genelde. Bir de insanların bu kontrolcü yapısından dolayı da sevgi ve kabul görme eksikliği. Tabii bunun alt başlıkları çok derin aslında konu. Ama ez cümle biz hani burada çok uzun uzadıya yayınlar yapıp da bunu basite indirgeyemeyiz. Ama can alıcı noktalarına, can alıcı noktalarına değinebiliriz. Bu can alıcı noktalardan bir tanesi kontrolcü müsün, kontrollü müsün? Kontrolcü insanlar genelde herkesi idare etmeyi, herkesten haberdar olmayı, herkesi kontrol etmek ister. Ama bizim istediğimiz şudur, kontrolcü bir insanın kontrollü olmasını e, geçmesini, kontrolcülükten kontrollüye geçmesini isteriz.
Bu mümkün müdür hocam peki?
Çünkü kontrol,
Bu mümkün müdür? Kontrolcü olan bir insanın, aşırı kontrolcü, aşırı takıntılı, narsizm seviyesinde takıntılı bir insanın kontrollü olması mümkünse bu çok önemli bir şey.
evet.
Bunu kesinlikle dinlemeleri lazım.
Şimdi şöyle sevgili hocam, kontrollü olabilmek için o dediğim altındaki o sevgi açlığı dediğimiz yer var ya, orada çocuklukta, çocuklukta şöyle bir durum var.
Evet.
Burada anne ve babalara çok büyük iş düşüyor. Çünkü çocuk anne ve babadan yeterli sevgiyi, kabulü, onayı almayan çocuklarda genelde bu kontrolcü yapı olur. Bunun alt dinamiği dediğimiz o sevgi açlığını kişi anne babadan karşılamadığında karşı taraftan bekliyor. Ve beklediğini alamadığında da sürekli müdahaleci, kontrolcü, bu gibi daha da alt başlıkları da söyleyeceğim ilerleyen dakikalarda. Şimdi karşıdan sevgi bekler ama kendisini karşı tarafı sevdiğini zanneder. Bu zannın altını çiziyorum. Kontrolcülüğü seviyorum zannediyor. Bu zandan dolayı da güvensizliğe dayalı bir ilişki yaşıyor. Anne babadan alamadığı o açlığı dışarıda kapatmaya çalışıyor. Şimdi kapatamayan bireylerin e, bu şekilde tedavi görmeleri gerekiyor.
Evet.
Psikolojik tedavi. Ben gidip de doktora ilaç alıp tedavisinden bahsetmiyorum. Çocuklukta yaşamış olduğu travmalarının tek tek çözümü oluyor. Bu travmalar çözüldüğünde artık kontrolcü değil, kontrollü oluyorsun. Yani kimseyi kontrol etmiyorsun.
Evet.
Kendin, kendini kontrol ediyorsun daha çok. Şöyle ki kendini bilen, kendini bilen dediğimiz şey orada e, şunu tespit etmeli. Ben o insanı kontrol mü ediyorum? Gerçekten kontrolcü müyüm diye bir kendiyle yüzleşmesi gerekiyor. Çünkü altta sevgi açlığından dolayı insanlar birbirlerini artık e, sıkma seviyesine geliyor. Kıskançlık da bunun farklı bir versiyonu.
Evet.
Kontrolcülük aslında kıskançlığa kadar da gider. Sevgi açlığını kapatmanın en güzel yolunun kıskançlık olduğunu, kontrolcü olmanın e, ve e, görmüş olduğu aslında kötü muameleyi de bir yerde kapatmaya da çalışıyor.
Evet.
Nasıl kapatıyor? Şu şekilde, ha, bunu da bir parantez içinde belirteyim, insanı yalana kadar götürür. Niye? Çünkü idare etme var işin içinde, sevgi açlığı var işin içinde, kıskançlık var gibi gibi.
Evet.
Şimdi bunların hepsini bir araya topladığımızda bu insanların karşı tarafa narsist, narsist hareketleri de oluyor. Ve bu duygu durumları karşı tarafın da dengesini bozuyor. Niye? Çünkü kıskançlık bu bir hastalık. Bu da bir travmadır aslında.
Evet.
Kıskançlık da bir travma.
Evet hocam. Evet.
Şimdi e, kıskançlık e, bir nebzeye kadar iyidir diyemeyeceğim. Kıskançlığın hiçbir tarafı, yani tutulur bir tarafı yok. Güven olayına girdiğimizde, şimdi böyle küçük küçük açıklamaları yaptım.
Evet.
E, şöyle sevgili hocam, güvene e, girmek gerekirse o da şu, e, insanın önce gerçekten kıskançlıktan beri, kıskançlığa daha gelmeden kendine olan güveni.
Evet.
Bir insan kendini seviyor ve kendine güveniyorsa karşı taraf da o insanın yanında mutlu ve huzurlu hissediyor kendini. Eğer sevmiyorsa ve sürekli kıskançlık yapıyor, sürekli kontrol etmeye çalışıyorsa bu ilişki bir müddet sonra illaki bitiş sinyallerini verir.
Doğru.
Bitmese dahi ilişki insanı sıkar, yorar, üzer.
Evet.
Bir müddet sonra tahammülleri zorlamaya başlar ve işin içine yalan girmeye başlar. Kıskançlık, kıskançlıktan dolayı yalanlar da söylenmeye başlar. Hepsi aslında birbirlerini takip eden halkalar gibi, bir zincirin halkası gibi.
Evet. Evet.
Şimdi narsistleri burada açıklamayacağım. O başka bir yayının konusu olsun. Sadece narsistleri konuşalım.
Evet.
Ama güven dediğimiz şey insanın bir, ailesine güveni.
Evet hocam.
İki, çocuklarına, eşi, dostu, her neyse. Sosyal çevresi, arkadaşları, kardeşim gibi bildiğim dostlarım der, arkadaşlarım der. Bu da sosyal çevresi. İş arkadaşlarıdır. İş arkadaşlarına güven. Yani güven o kadar derin, derya, deniz bir konu ki sadece ben burada küçük küçük tüyolar ve ipuçları vereceğim. Bir insan size e, kontrolcülük yapıyorsa o ilişkiyi lütfen bir kez daha değerlendirin, bir kez daha düşünün. Çünkü ileriki aşamalarda bu basamak basamak ilerler bu ilişki. Önce kontrol eder. Aha, bir insanın neredesin, nasılsın demekten bahsetmiyorum. Bu çok ileri bir boyuttan bahsediyorum kontrolcülüğü.
Evet. Evet.
Güvenebilmek için kontrol etmek gerektiğini zanneder. Oysa ki güvenin ana temel taşı şudur: sevgi ve saygıdır. İnsan saygı duyduğu bir insana güvenir. Sevdiği insana güvenir.
Evet.
Ama zanlara takılıp da kontrolcülük aşamasına geldiğinde bu sevgi olmuyor. Bu genelde takıntılı ilişki anlamına geliyor. O yüzden bu tarz ilişkiler ister aile, ister sosyal çevre, ister iş çevresi, İstersen kendinle ilgili olsun.
Evet.
Bu güven insanın kendine de yalan söyletir, karşı tarafa da yalan söyletir. Şimdi karşı taraf ne yapmalı? Böyle bir kişi karşısında karşı taraf ne yapmalı? Bir kere şunu kontrollü mü, kontrolcü mü bunu tespit etsin. Sizi gerçekten sıkan, boğan, üzen, sizi zor duruma düşüren, duygusal iniş çıkışları olan bu tarz insanların kontrolcü insanlar olduğunu anlarsınız. Ama sizi siz olduğunuz için yaptığınız her neyse destekçiniz olarak size kendini yanında hissettirerek gerçekten takdir edip onaylayan insanlarla, sürekli eleştiren, sürekli sizin enerjinizi aşağıya çeken ya da yalan söyleme potansiyelini tabii bu ilişkinin biraz bir müddet geçtikten sonra anlaşılan bir şeydir bu. Bunlara dikkat edildiği zaman kararı daha sağlıklı verileceğine inanıyorum. Sağlıklı kararlar,
Peki. Evet. Özür dilerim hocam. Çok özür dilerim. Konu geldiği için söylüyorum. Hani peki hocam, bu kişiler bizim ailemiz, ailemiz ise, kan bağımızın olduğu insanlar ise, yani özellikle şu bayram döneminde bunu çok yaşıyoruz ya. Yani zor benim, mesela benim annem sürekli zorlardı. Bize zulmeden e, akrabalarıyla işte kızım Allah rızası için, git Allah rızası için günahını ona bırak gel. Yani böyle bir şey var mı Elif hocam? Yani olmadığını hani ben biliyorum ama sen de bunu lisan-ı münasiple insanlara anlatır mısın? Yani bayram, seyran olayını düşünseler insanlar o zulmü etmezler. Doğru mu? Ha, bunda ne yapmalı bu insanlar?
evet.
Yani akrabadır, eşinin akrabalarıdır, şudur budur. Nasıl bir orta yol bulmalılar? Nasıl kendilerini korumalılar?
Şimdi aile dinamikleri herkeste farklı farklı çalışıyor. Kimi aileler çok gelenekselci, kimi aileler daha rahatlar.
Evet.
Yani bu konuda kimse kimseye baskı yapmıyor, üzmüyor. İşte el ne der, bizi yanlış anlarlar mı?
Evet. Evet.
Hep, hep bu el ne derin peşindeyiz aslında.
Evet.
Bu çok dürüst ve çok
Yaptı zaten o ne derler. Evet.
bu çok dürüst ve samimi gelmiyor açıkçası.
Evet.
Bunun bunun idare etmenin en güzel e, yolu şudur diyemem ama bu dinamikleri e, güzel ayarlayıp o geçişi kolaylaştırmak adına kırmadan, incitmeden telefon edilebilir. İlla gidilmek zorunda değil.
Hı.
Ama bir telefonla da hal hatır sorulabilir. Hani bu nedir? Akraba bağları da bir zedelenme ya da bir şey olmasın, hani kırgınlık olmasın diye telefonla da hani gidilemiyorsa buna maddi koşullar, sağlık durumu, evin ortamı, her neyse bu, bunu bir bütün olarak görmeliyiz. Anlatabildim mi?
Şimdi hal böyle olunca da e, o yüzden hani kırılmasınlar, el ne der diye değil de daha çok şuna dikkat edelim.
Evet.
El ne derden önce ya ben hani bu akrabamı seviyorum ya da sevmiyorum ama sırf şey diye, adettendir diye hani gidilmese bile bir alo denilmesinde fayda var. Hani gidilmese bile. Çünkü kırgınlık olmasın adına böyle şeyler yapılabilir. Ama şudur bilemiyorum.
Evet. Ya bu da biraz çözüm gibi. Yani bu da biraz çözüm aslında hocam da. En büyük sıkıntı güven problemi ailenin kökeninden başlıyor dedik. Peki hocam, e, insanlar benim sizden anladığıma göre kaybetme korkusuyla e, böyle sıkıyorlar karşı tarafa. Aynı bir serçe kuşu gibi değil mi? Peki bu konuda nasıl davranış sergilemeleri lazım? Yani e, bu güven konusunu iki taraflı da, yani partnerinde de, ailesinde de, eşinde de, çocuğunda da zedelememek adına, daha sağlıklı bu köprüleri oluşturmak adına nasıl bir yol denemesi lazım saygıdeğer hocam?
Evet. Şimdi e, sevgili hocam şunu söyleyeyim ben. Aile içerisinde bağların kuvvetlenmesi genelde anne babalarının birbirlerine davranışlarını izleyen çocuklarda güven problemi olur. Yanlış eş seçimi olur. Niye? Çünkü e, anne ve babayı örnek olarak seyreden çocuk ileride tercihlerini yaparken de yanlış tercihler yapar. Anne babanın ne dediğine değil, çocuklar anne babanın nasıl davrandığına bakar.
Yaptım. Evet.
Sözler değil, davranışlardır. Şimdi soruya gelecek olursa bu güvenle alakalı nasıl davranılmalı derseniz, öncelikle siz aslında o anda ne durumdasınız? Sizin anne babalarınızdan aldığınız, o seyrettiğiniz örnekler nelerdir? Buna dikkat etmekte fayda var.
Evet.
Yani nasıl bir anne baba seyretti? Bu travmayı düzelttiğinizde yanlış arkadaşlıklar, yanlış tercihler yapmıyorsunuz. Çünkü izlediğiniz örnekler sizin bilinçaltınızda seçimlerinizi yapmanız için size doneler verir.
Evet.
Çünkü tanıdık gelir. Kadın e, kocasını seçerken ya da arkadaşını seçerken ya da sevgilisini seçerken, işini dahi seçerken bilinçaltında şu örnek olarak anne ve babayı profil aldığı için bilinçaltı hep tanıdık, tanıdık, tanıdık.
Evet.
Neyi tanıdık? Yaşadığı duygu tanıdık.
Evet.
Duyduğu sözler tanıdık. Hareketler tanıdık. O insan tanıdığı, bilinçaltının tanımış olduğu, o anne babadan getirdi yani çocukken seyrettiği bir film vardı. Anne babasını seyretti. Doğal olarak tercihini de o tanıdık bir yerde bulacak.
Evet.
O tanıdıkta bulacak. Niye? Ben ya babama göre benzeyen birini alırım ya da anneme benzeyen birini alırım. Yani o çocuklukta neyi seyrettiysen o sana tanıdık geliyor. İleride bir birey olduğunda o tanıdık geliyor ve o tanıdık gelen kişiye doğru insan istemsiz olarak çekiliyor. Bir çekim yaşıyor.
Evet.
Ha bunu ne zaman anlıyor? Ayrıldığı zaman, ortada bir sorun, bir problem yaşadığı zaman anlıyor. Burada ne yapılmalı? Şuna çok gerçekten dikkat edilmeli. Bir insanın önce bir kendi halini bir bilsin. Bir gerçekten nasıl bir sevgi istiyorsun? Sahiplenen, değer veren, saygı gösteren, onaylayan, destek olan bir insan. Değil mi? Hep bunu isteriz.
Evet.
Şimdi sen öyle bir ailede büyüdün mü?
Evet.
Şimdi burayı temizledikten sonra seçimlerimiz aslında bizi belirliyor açıkçası.
Var. Evet. Evet. Evet.
Hani bunu söyleyeceğim. O yüzden lütfen tercihlerinizi yaparken şuna dikkat edin. Bu insanların e, yalan söyleme potansiyelleri fazla olduğu için kaybetme korkusunu yaşadıklarından dolayı söylüyorum bunu. Bu kaybetme korkusunu yaşayan insanlarda yalan söyleme potansiyeli olur. O yüzden hemen karar vermeyin. Mümkün mertebe. Ha, tabii ki kırk yıl geçse yine tanıyamazsınız ama kriterleriniz olsun. Bu kriterlere cevap veriyorsa bu insan, evet o insanla yola çıkılır. Ama beş tane kriterin vardır. Bundan ikisi uyuyor, üçü uymuyorsa bu insandan uzak durun mümkünse. Bir de ayrıca bu travmalara çalışmakta fayda var. Çünkü bu kaybetme korkusu bizlerde de var. Onay alma duygusu, işte sevilme, kabul görme, takdir edilme gibi gibi. Bu duyguları hepimiz istiyoruz. Ama nasıl bir anne babadan, nasıl bir bilinçaltı kodları aldın ki sen bu tercihleri yapıyorsun?
Evet.
Yani ez cümle bunu da söyleyebilirim.
Maalesef. Evet. Hocam çok teşekkür ederiz.
Dikkat edilmesi gereken konu şu, gerçekten kriterlerimizin beşte beşi tutmasa dahi inanın sadece beş tanesi değil, dört tanesi bile tutsa hani biri tolere edilebilir olsun.
Evet. Evet.
Hani beşte beş olmasa bile biri de tolere edilebilir.
Ha, yani dörtte bir. Dörtte bir bile olsa idare edilir. Evet. Evet, doğru.
Tolere edilebilir olsun, olur mu? Bu şekilde.
Evet.
Evet. Şimdi güven, şimdi güven dediğimizde e, lütfen altına e, böyle çizgiler çizerek, böyle büyük büyük çizerek söylüyorum.
Çok, çok doğru. Evet.
Gerçekten insanların kontrolcü değil, kontrollü olanına mümkünse dikkat edilsin istiyorum.
Evet.
Bir bu. İkincisi, bu insanların kıskançlık seviyelerini de bir görün istiyorum. Bir de idare ediyor musun bu insanı?
Evet.
Hani ya düzelir, düzelirse düzelecek, şunu da yapsın olur, bu da olur, bu da geçer diye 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 idare, idare ediyor musun ilişkini?
Evet. Evet.
Bir de buna bakmak gerekiyor.
Heh.
Bunların hepsi biraz
Yani idare ediyorsan, idare etmek durumunda kalıyorsan bu ilişki toksik bir ilişki. Sen idare etmeyeceksin.
yani yorar.
İkili, aynen ikili karşılıklı, tango gibi değil mi hocam? Adımlarına dikkat ede ede, dans ederken ayaklarına basmaya basmaya. Doğru anlamış mıyım? Evet.
Çok güzel. Çok güzel anlamışsın sevgili hocam. Yani tamam, e, hiç idare etme anlamında söylemiyorum. Bunun bir dozu var.
Tabii.
Bir, bir dozu var.
Tabii karşılıklı, karşılıklı eşit miktarda.
Tabii tabii karşılıklı. Hani sürekli idare et, idare et, idare et, idare et. Bir yerden sonra kişi karakterinden ödün verir. Bir yerden sonra insan kendi kendine yalanlar söylemeye başlar ve kendi kendini kandırmaya başladığında artık ilişki onu içeriden içeriden yemeye başlamıştır.
Evet.
Bu aynı şeye benzer. Kurbağa deneyini belki bilenler bilir, bilmeyenler için küçücük aktarayım. Kurbağa deneyinde bu kişinin e, yavaş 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 e, karakterinin ve kişiliğinin zedelendiğine çok güzel bir örnektir. Kurbağayı tencereye koyuyorlar. Altını da böyle kısık ateşte yakıp kurbağayı içine atıyorlar. Kurbağa suyun kaynadığının farkına bile olmuyor.
Evet.
Niye? Çünkü yavaş yavaş ısınıyor. Su yavaş yavaş ısındığı için kurbağa bunun farkında bile değil.
Allah.
Şimdi ilişkide de böyle. Siz farkında olmadan yavaş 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 ısınır ve bittiğinizin farkına bile varmadığınızda orada artık ben toksin, de, toksik demeyeceğim. Siz bir yalanın içerisinde böyle yalandan mış gibilerle yaşayan bir ilişki tarzınız olur. Ve bu da karakterinizden çok ödün verdiğiniz için artık neyin iyi, neyin sizin için daha kolay, daha güzel, daha anlaşılır, daha akışta, daha samimi, daha sıcak olduğunu bilemeyecek duruma gelirsiniz.
Evet.
Kurbanın da sonradan şişip patlaması gibi büyük bir patlama yaşatır bu tarz ilişkiler size.
Mükemmel bir örnek oldu.
Ki bunu bunu hiç istemeyiz çünkü insan bu psikolojik sorunları yaşarken hasta da oluyor.
Evet.
Önce Baş ağrısıyla başlar. Sonra hormonları derken midesi, özellikle de kontrolcü insanların mideleri çok ağrır. Mide rahatsızlıkları, daha sonra bu safrada taş, böbrekte taş olarak seyreder. Hatta hormonlara kadar da bozar.
Ah, ah.
Tabii bunların hepsi <laughs> bunların hepsi travma çözümlerinde, seanslarda ortaya çıkıyor. Şu an ben hani şundan dolayı bu olur diye burada açıklayamam.
Ya tabii tabii ki.
Çünkü herkesin kendine has bir travma geçmişi oluyor, bir hikayesi oluyor. Biz burada şöyle ez cümle böyle nokta nokta gidiyoruz, kısa kısa gidiyoruz.
Evet. Peki bu konuda başka bir şey var mı? Yani e, bizim e, anekdot olarak ekleyeceğimiz bir şey var mı? Yayını sonlandıralım mı Elif Hocam? Siz ne diyorsunuz? Ben size bırakıyorum akışı artık.
Teşekkür ediyorum canım. Davetin, kibar davetin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim icabet ettiğiniz için saygıdeğer hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şöyle, e, yayını yavaş yavaş tabii ki bitirelim. E, hem insanların da yapacak işleri de vardır. Kimseyi de fazla tutmayalım.
Evet.
Ay, şu olur, e, D M'den gelen sorular oluyor. O sorular ışığında konuları kısa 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 bu şekilde hani bir nokta atışı insanlara belki faydasının dokunacağı güzel açılımlar yaparız.
Tamam. Harika olur. Evet. Evet hocam.
Bütünün hayrına ve katkı olsun inşallah.
İnşallah hocam. Dillerinize sağlık.
Ben teşekkür
Teşekkür ediyoruz. Ee, güzel zamanınızdan bize ayırıp da bu değerli bilgileri verdiğiniz için.
ederim.
Sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar.
Affola.
Umarız, umarız kalbinize ufacık bir yere dokunmuşuzdur saygıdeğer Elif Hocam'la birlikte alanında uzman e, kişidir kendisi. Akademide hoca arkadaşlarımızdan birisi e, ve birçok alanda da hizmet vermiş e, hoca arkadaşımızdır. E, ileriki dönemlerde de sorularınız olursa şu anlattığımız konuyla alakalı diğer mevzuda, diğer mevzularda bu sorulara cevaben bir video hazırlayabiliriz.
İş. Evet.
E, mutlaka sorularınızı sorun. Hani bilemeyen, psikoloğa gitme imkanı olmayan, bunlara ihtiyacı olan insanlara ışık tutmuş olalım.
Evet. Aa,
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun. İyi akşamlar hocam.
görüşürüz. İyi akşamlar canım.
Hürmetler diliyorum. Sağ olun.
Hoşça kal.
Sağ olun. Sağ olun. Herkese iyi akşamlar. Teşekkür ederiz katılımlarınız için. Ama bizim amacımız iki kişi arasında bir söyleşi de olsa e, bu bayram tatili döneminde e, çok böyle yürek yakan bir şey olay. Ben güven duymuyorum akrabalarım ama gittiğimde yediğimi içirdiğimi burnumdan getiriyor denilen çok sıkıntılar yaşanıyor. En azından karınca kararınca umarız bu derdinize deva olabilmişizdir. Umarız size bunları yansıtabilmişizdir. Konuyla alakalı veya konunun haricinde de olsa D M'den sorularınız olursa diğer videolarda bu sorularınıza da cevap oluşturacağız. Hepinize iyi bayramlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.